üç Ocak tarihinde Türk Sağlık-Sen Denizli Şube Başkanımız çok kıymetli dava adamı, inandığı üzere yaşayan, Denizli'de herkesi iyiliği dokunmuş bir gönül adamı olan Şube Başkanımız Rayif Kurşunoğlu'nu Covid on dokuz nedeniyle kaybettik. O da şehitler kervanına katıldı. Kendisinin ne hizmetlerini, ne iyiliklerini, ne samimiyetini, ne de herkese sevgi, saygısını anlatmaya kelimeler yetmez. Kendisine bir kez daha Allah'tan rahmet diliyoruz. Teşkilatımız onun Teşkilatımız onu hiçbir zaman unutmayacak. Her daim onun aziz hatırası canlı tutacağız. Yüreğimiz yanıyor, içimiz buruk. Ama Rayif Başkanımıza sözümüz var. Onun bıraktığı mücadeleyi ona yakışır şekilde yürütecek, onun devrettiği bayrağı daha yüksek zirvelere dikmek için gece gündüz çalışacağız. İnanç, azim ve kararlılıkla baş koyduğumuz bu yolda Türk Sağlık-Sen Denizli Şubesi olarak yeni görev dağılımı yapılmış ve Şube Başkanlığı'nın teşkilatlandırmadan sorumlu Şube Başkanı Yardımcımız Adil Aksoy seçilmiştir. Teşkilatımıza sağlık ve sosyal hizmet çalışanlarına yeni görev dağılımının hayırlı olması dilerim. Kıymetli basın mensupları, Türk Sağlık-Sen Denizli Şubesi olarak görevimizin bilincinde Rayif Başkan'ın emanetinin sorumluluğu omuzlarımızda olarak sağlık ve sosyal hizmet çalışanlarına hizmet etmeye, onların dertlerine çözüm üretip sorunlarını gündeme getirmeye devam edeceğiz. Denizli kamuoyu ile, ile sağlık ve sosyal hizmet çalışanlarımıza bilgisine sunarız.
Tamam.